23 Nisan 2020. Bu koronavirüs zamanı sokağa çıkma yasağı var ama biz evin önündeki bahçede çalışıyoruz. Sera tamiri yapıyoruz. Aynı zamanda pikan cevizlerinin yıllık birkaç defa kaydediyoruz. Bu 3 yaşında bir numaralı çeşit tip 1. Şu anda püsküller zaten açmış durumda ve erkek dişi çiçeklerde açıyorlar yavaş yavaş. <clears throat> Bu geçen seneki aşıladığımız bir çeşit 35 numara bunlar. Bunun da çeşidini değiştirmiştik. Bu da bir 35 numaralı çeşit. Daha önce 2 numara idi. Bu 28 numara ama bundan bahçede bol miktarda olduğu için burası test ortamı olduğundan dolayı buna 36 numaralı çeşit aşı yaptık. Bu sanırım 1-2 hafta sonra üstünü keseceğiz. 36 numara olacak. Bu da aynı şekilde 3 numara idi. 3 yaşında bir ağaç. Bunu da geçen sene 35 numara aşılamıştık. Ama kesmediğimiz için sürmediydi. Şu anda bu ölü gibi duran gözler patlamak üzere. Ama ben buna 36 numaralı çeşidi aşıladım. Bu patlarsa şu buradan keseceğim. Yani 35 numara çünkü birçok ağaç var burada. Bu 9 numaralı çeşit. Tip 1 çeşit. En erken yapraklanan ağaçlardan bir tanesi. Bu 2 yaşında. Bu 3 yaşında. 4 numaralı çeşit. Henüz herhangi bir erkek çiçekler açmış ama dişi çiçekler sanırım birkaç güne açmaya başlayacaklar. Evet, bu 33 numara gerçekten muhteşem ama yani bu 2 yıllık ama 3 yıllıklardan daha güzel gelişmiş durumda. Şimdi bu tabi biraz geç yapraklanmaya başlıyor. Tip 1 bir çeşit. Şu anda erkek çiçekler henüz uzama eğiliminde ama herhangi bir dişi çiçek açımı yok. Evet, sıra geldi buna. Bu 10 numara. Bu tip 2 bir çeşit. Gördüğünüz gibi ne bir henüz dişi çiçek var ne de erkek çiçek açmış durumda. Evet, bu da 2 yıllık bir ağaç. Bu da 30 numara. Henüz küçük bir fidan bunun.
Birkaç seneye daha ihtiyacı var. Evet, bu 6 numara. Püsküller, yani erkek çiçekler açmış durumda ve dişi çiçekler de şu anda tozlanmaya başlamış gibiler. Neredeyse bütün uçlarda dişi çiçekler mevcut. Oscar da inceliyor tabii ki. Şimdi bu 5 numara. 5 numara yani yeni bir fidan. Geçen sene dikmiştik. Bundan henüz daha bir erkek püsküller açmış ama henüz meyve tutmasını beklemiyoruz tabii ki.
Ya gerdirsen gene
Evet, bu bizim 12 numara.
yerden gerdirse gene yeter.
Yani her taraf full erkek çiçek ve bu şu anda 3. yaşında. Geçen sene de meyve tutumu vardı bunda, birkaç avuç. Şu anda herhalde bu sene tahmin
Bunları var hep altında kalkmış.
ediyorum 1 kiloyu geçer, 1-2 kiloya yakın meyve tutar.
Onu katlayıp çakacağız.
Evet, bu da tip 1.
Ne altında kalacak ya?
22 numaralı çeşit.
Tamam canım, o öyle olacak.
Bu geçen sene tahminim herhalde bir 20 taneye yakın meyve vardı. 2 yıllık bir ağaç, küçük, küçük bir ağaç ama hemen meyve tutumu oluyor. Bu şu anda erkek çiçek açık ama dişi çiçeklerde henüz bir açma ve tozlanma yok. Bu da uzun süre aşısız kalan, geçen sene aşı yaptığım 35 numaralı çeşit. Bunda henüz gelecek sene bir meyve beklentimiz var. Bu sene herhangi bir beklentimiz yok.
Kaldır bir havaya doğru şimdi.
Evet, bu bizim en sevdiğimiz favori ağaçlardan 2 numaralı ağaç.
Zıllım aşağıya.
Gördüğünüz gibi şu anda dişi çiçekler açacaklar. Henüz erkek çiçek
Ondan öyle duruyor.
ortada yok.
Yok yok, bu taraf az beriye geldi. Bir şey olmaz ondan, bekle bir.
Tabii burası kumsal bir bölge olduğu için fazla bir bakım yok. Tamamen doğal hayvan gübreleriyle gübrelenen ve tamamen kumsal taşlık bir bölge. Yani normal gelişiminden tabii ki daha az bir gelişim bekliyoruz. Ama artık bu sene gördüğüm kadarıyla tamamen oturdu ve artık ciddi bir gelişim bekliyoruz bu sene.